He kanka sen ne yaptın? Nasıl geçti günün?
İyiyim vallahi, ne yapayım.
Kanka şimdi getirdiğin o kağıttaki ceketten bulduğun kağıdında bak yazanlara baktım da başka bir yerde buldun mu hiç? Öyle Arapça şekiller, yazılar.
Yok kanka, bulmadım.
Kanka şu an alfabetik sıraya göre arama yapıyorum. Bir bak da ha. Kardeşine 10 yıldan beri yazdığı ilk mektup. Bugün ne öğreniyor bakayım hiç.
Kanka, kanka.
Bak burada şey diyor kanki. Senin verdiğin kağıtta diyor ki Ennehine fuhrubis el-aqstin nahsune fiye alef ennu. Onların arasında öyle bir kavim var ki ne Allah'a ne şeytana inanırlar.
Tövbe tövbe.
Kardeşim biri sana ne yaptı bilmiyorum ama başın belada gibi gözüküyor.
<clears throat>
Anlayamam. Burada dediğine göre sen onları istediğin zaman değil, onlar seni istediğin zaman gelir. İnzane mihruni fi hasus ennahsuntu pufar. Sadece ıslık çalman, yere vurman, alkışlaman yeterlidir. Onlar seninle uğraşacağı bir yol buldu. Ehine murit fahnasi in naksun nis fela emruki alloksi nasina femru diyor. Sadece yere vurman, ıslık çalman yeterli de gerçek olup olmadığını anlamanın tek bir yolu var kardeşim.
Ne?
Yap ıslık çal. Alkışla, yere vur. Yap birini.
Emin misin?
Yap birini yani. Sıkıntı ne olacak ki? Ah. Al.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Kanka ne oluyor?
Allah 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 Allah, bilmiyorum kanki ne oluyor anlayamadım ya.
Oğlum bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor lan?
Elektrik kesintisidir büyük ihtimal ya. Zannetmiyorum öyle bir şey olacağını ben. Zannetmiyorum yani.
Kanka yine gel. Tövbe.
Yok. Kesin elektrik kesintisidir. TEDAŞ'ın hatasıdır. Kanki öyle bir şey olmazsa imkansız ya. Bismillah, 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 bismillah.
Oğlum tövbe de lan. Dayım ne oldu böyle?
Vallahi bilmiyorum. Tek buranınki gidiyor herhalde ya elektrik. Anlayabilmiş değilim.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Çözemedim ben ya. Bilmiyorum, çözemedim. Yok. Hiçbir şey yok ki yani öyle. Ya kapı sesi geliyor, ben mi duymuyorum anlamadım ki ya.
Oğlum vallahi bilmiyorum lan. Tövbe. Siktir git.
Bilmiyorum ya. Işık.
Kanka ne oluyor lan?
Kontrole geldim, burada bir şey yok ama.
Oğlum durduk yere sönüp kapanıyor lan.
Sadece yukarıdaki ışık yanıp sönüyor. Anlayamadım. Büyük ihtimalle bir temassızlık var. Kontrol edelim. Kontrol edelim. Büyük ihtimalle burada bir temassızlık var. Kanka hani yoksa şeyden zannetmiyorum. Dediğim gibi burada bir temassızlık var.
Oğlum ne temassız da olacak amına.
Kardeşim kablodan ya. Kabloyu el emeği dağ başında yapmışsın de bu kadar olur.
Kanka vallahi ben korkmaya başladım oğlum. Tövbe tövbe.
Vallahi bilmiyorum. Sen hiçbir şey yok. Dur bakalım bir TEDAŞ'ı arayalım.
Tövbe. Şşş. Şşş. Kanka. Oğlum şuraya bak lan. Bak. Bak. Oğlum o ses nereden geliyor?
Kanki ne oluyor?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanki bir şeyler oluyor, ben anlayamadım. Ayak sesi geliyor kanki de kimse yok oğlum, kimse yok ki.
Tövbe tövbe.
Oğlum. Yemin ederim kapı sesi geliyor. Allah belamı versin, kapı sesi geliyor kanki. Allah belamı.
Oğlum nereden bileyim ha? Tövbe.
Bekle ben de aşağıyı kontrol edeyim. Bekle.
Kanka.
Oğlum nereye gittin lan? Tolga!
Yok kanki hiçbir şey yok.
Oğlum seslere bak.
Kanki ben de duyuyorum da sadece kulağımın içinde mi etraftan mı geliyor anlayamadım.
Allah Allah. Oğlum bak bak sen de bak kameraya. Bak bekle.
Yok kanki bir şey yok. Hani, aa, gel bakalım dışarı bakalım.
Oğlum bakıyorum bakıyorum da yok yani.
Kanki kapıya bak. Kanki dışarı bak.
Tövbe tövbe.
Kanki burada bir iş var.
Bura bit. Oğlum bura bitti, ora başladı.
Ne diyor kanki? Kanki içeri girelim, hiç inmeyelim. Ben bir daha oraya inmem.
Oğlum bir şey. Aha.
Kanki bu işte bir şey var. Çözemedim. Sana kim dedi oğlum, ne karıştırıyorsun? Bilmediğin kitabı, eski kitapları getiriyorsun bize okutuyorsun.
Oğlum ben nereden bileyim amına koyayım?
İbrahimce öğrendiğim güne lanet olsun.
<clears throat> Yolda buldum amına koyayım. Nereden bileyim?
Yolda bulduğun her kitabı niye getiriyorsun sen? Her kitap getirilir mi?
Oğlum sesler ne la?
Fenerin varsa fener aç.
Kanka fener yok ki.
Ne yapıyorsun? Videoya mı çekiyorsun?
He?
Kameraya da tut. Lambalara tut bakalım. Duman falan çıkarsa biz belki gözle göremiyoruzdur. Bilelim.
Ananı sikeyim.
Kanka ne oluyor ya?
Oğlum bence o kitapları da geri götürek yerine bırakak. Şşş. Kanka.
Yakacağız tabii başka türlü. Hocam yapmıyorum da elime bir şey almam lazım buradan. Buradan
Oğlum ne alacaksın? Kanka ne yapacaksın onu?
en güzel. Kanki karşımıza ne çıkacak bilmiyorum ki. Belki de dürdünün biri bizimle kafa buluyor.
Oğlum bu ne lan?
Duydun mu sesi? Sesi duydun mu? Kanki gölge var. Kanki gölge var. Gölge var kanki.
Yürü yürü yürü.
Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah.
Oğlum ne oluyor?
Ya Allah ya Bismillah. Ya Allah ya Bismillah. Anlayamadım kanki, bir şeyler oluyor ama ne oluyor çözemedim.
Şşş. Oğlum fener yok mu?
He?
Fener yok mu lan?
Kanki çözemedim. Şuna baksana, bu ya elektrik şartelinde bir sıkıntı var. Gel şu şartele bakalım.
Oğlum ne şarteli amına koyayım? Daha yeni ki gölgeyi görmedin mi?
Kanki şartelde bir şey yok.
Oğlum şartel düzgün ya.
Şartel düzgün, ben de anlayamadım.
Ha bak şimdi. Allah Allah. Oğlum emin misin bir şey olmadığına?
Kanki yok işte, hani gördüğümüz bir şey mi var?
Kanka fener açtım. Kanka fener açtım.
Yok yani.
Kanka.
O ses.
Kapı açıldı.
Kimse? Biri mi var? Kim o?
Kapıya ayak sesi geliyor.
Kanka bilmiyorum da eve de şimdi girmek istemiyorum kanka. Bilmiyorum ne olacak.
Oğlum annen gel nerede amına koyayım lan? Korktum oğlum, gidelim bari.
Kanki ben de anlayamadım ne oluyor ya. Kanki ben bu işte bir şey anlamadım. Bir daha senin okuduğun bir kitabı asla yapmam. İçeri de giremiyorum ki şu camlardan içeri bak.
Kanka bak çatı katı açık bak bu sefer. Lambasını gördün mü?
Gördüm kanki de.
Bak bak bak. Aha kanka kanka kanka. Ananı sikeyim.
Ya Allah bismillah. Kanka hiçbir şey yok kanka. Işık nasıl yanıyor? Kanka hiçbir şey yok ki.
Oğlum cidden mi diyorsun?
Yok kanki, dalga mı geçeceğim? Seninle kafamı bulacağım ben.
Lan ananı sikeyim oğlum. Bak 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 bak.
Ne oldu?
Şş, bak. Işığın açıp kapanacağına bak bak.
Kanki giriyoruz bak. Gel. Gel. Gel beni bırakma, ben tek gitmem.
Oğlum elindekini bırak amına koyayım.
Lan neyin çıkacağı belli mi? Ne diye bırakayım ben?
Oğlum.
Asla bırakmam, gel. Gel kanki gel gel. Gel yanımda gel, ben girmem, gelsene la, flash'ım var hem.
Biraz.
La gel ya. Gitmeyeceğim. Besmele nasıl çekiyorduk kanki? Besmele'yi unuttum. Nasıl çekiyorduk?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanki gel. İlk ben girme. İlk sen gir.
Kanka gelsene bir. Şş. Lan bir şey diyeceğim.
Bir şey yok. Yok kanki bir şey ya.
Emin misin?
Yok işte, yok arkadaş yok. Işığa basacağım, ışık da yanmıyor bak. Yok işte, ışık yok, elektrik yok evde. Bizi de tutsana ya. Şuna bir tut ya.
Ananı sikeyim oğlum.
Yok işte, yok, elektrik yok.
Anam.
Anasını satayım.
Komple geldi.
Kanki. Kanki.
Oğlum.
Kanki gel.
Ne oluyor lan?
Buranın ışığı yanıyordu.
Aha elektrik de geldi.
Kanka bir şey kaçtı.
Elektrik de geldi. Nasıl?
Ananı sikeyim. Bak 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 bak.
Dur dur.
Oğlum kamera bana döndü.
Bismillah. Kamera nasıl sana döndü?
Kanka sese bak. Kanka çevir de bak. Kanka davet ete bastın.
Nereden çevriliyor? Unuttum oğlum şu an.
Kanka oğlum.
Aklımdan çıktı. Şunu çevir. Dur. Oğlum. Korkuyorum şu an. Oğlum nerelere giriyorum?
Lan ne bileyim kamera kendi döndü.
Ver şunu. Nereden çevirdiğimi de bilmiyorum.
Bak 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 bak. Dışarıdan nasıl ses geliyor?
Dur dur, kamerayı çeviremiyorum, unuttum.
Buna koyun dışarıdan ses geliyor diyor.
Lan olmuyor diyorum işte sana. Ben de duyuyorum, ne yapayım? Ha.
Tövbe. Kanka.
Kanka sakın şey yapma. Bismillah. Kanka içerinin ışığı yandı. Kanka yürü çık, boş ver.
Oğlum aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Boş ver gidelim. La üstüme çıkacağım.
Kapıyı aç.
Boş ver gidelim, çabuk ol. Çabuk ol gidelim.
Kanka bu ne?
Çabuk ol gidelim.
Kedi.
Ayaklarına bak. Ayaklarına bak.
Yok lan normal kedi bir şey yok ama.
O ne kanki?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim duydun mu?
Bismillah. Duydum. Kedi seslerini duyuyor musun?
Ananı sikeyim. Orada bir şey var lan. Bak bak.
Arkamda dur. Fazla uzaklaşma.
Kanka şuradan geliyor. Kanka.
Kanki saatimi koparttı.
Oğlum ne oldu amına koyayım lan?
Önemli değil.
Oğlum gel bence bak gidek bak çarşıya gidek.
Kanki.
Şş bak. Bak kapı sesine bak bak. Bak.
Kanki bu yakalayacağım.
Bak. Bak yürü. Yürü yürü yürü. Oğlum gel bence bak gidek bak çarşıya gidek.
Kanki.
Şş bak. Bak kapı sesine bak bak. Bak.
Kanki bu yakalayacağım.
Bak. Bak yürü. Yürü yürü yürü. Kapı sesine bak.
Kanki. Kanki bu tarafın ışığı yanıyor kanki. Çatının ışığı yanıyor. Oğlum daha yeni sönüktü. Ben buradan geçtim. Sönüktü ya bu.
Daha yeni hakikaten cidden sönüyordu lan.
Oraya tutsana kamerayı biraz.
Ananı sikeyim bağlantı kopuyor. İnternet bağlantısı koptu geri geldi. Bak sese bak sese sese. Oğlum şimdi biz birine desek kimse inanmaz lan.
Vallahi bilmiyorum kanki.
Kanka kitabı da bulamıyor.
Aynen kanki.
Tövbe. Aman abi. Oğlum kitap nerede kitap? Kitabı götürek gel ha.
Bilmiyorum.
Şşş.
Kimsin? Ses ver.
Kanka kedi bile nasıl bakıyor?
Köpeklere baksana.
Hele.
Yakala onu oğlum.
Şş, bak.
O ne?
Sese bak. Bak. Kanka.
Duyuyorum da bir şey yok anasını satayım. Yok yok. Eski bir evin kıyısındayız anasını satayım.
Oğlum niye geldik?
Depeyi bize nasıl buldu? Kanki.
Kanka sizin bu evin yanındaki...
Az önce geldiğimizde bura kuru değil miydi?
Bak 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 gel. Sese bak. Kanka daha yeni. Şş, oğlum sizin bu ev kaç senelik öğren amına koyayım.
Kanki çatıya çıkalım, kitaptan bir şeye bakalım. Bir şey bulalım.
Oğlum.
Şunu geri gönderelim. Şunu geri gönderelim, uğraşamayacağım kanki.
Oğlum korktum ben lan.
Kanki.
Oğlum akşam evime gidemeyeceğim.
Kanki kalp krizi geçireceğiz kanki.
Evime gidemeyeceğim amına koyayım. Çık çık çık.
Dur dur. Beni bırakıp çıkma sakın. Sakın. Korkuyorum. Şimdi buranın ışığı.
Oğlum ne oluyor?
Kanki. Kanki. Anlatamayacağım. Anlatamayacağım.
Ne oldu amına koyayım lan?
Ya şartlarda bir şey yok. Elektrik gitse tek diğer evlerinki de yanıyor.
Oğlum kitaba bak, bir şey bul amına koyayım. Bak kitap dedi, duydun mu?
Sus bir dinleyeyim ne diyor.
Kitap dedi, duydun mu?
Ya şimdi ses ver ya sus. El andaks rindabusa.
Özübünden. Oğlum ne oluyor? Tolga! Şşş! Lan!
Kanki. Kanki. Kanki git. Kanki git.
Lan!
Kanki git.
Lan! Ananı sikeyim. Tolga!
Kanki git.
Oğlum bu sefer de buranın şey yandı. Lan oğlum şımarma. Gerçek yapma Tolga. Oğlum ne oldu lan? Şşş.
Beni bırakıp niye gidiyorsun sen? Sana kim kilitledi?
Tolga şımarma.
Işık. Aydınlık.
Güzel şeyin sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Sevgim yaşamaz hiç.